Evet, Adobe Animate üzerinden referans çizgileri nasıl oluşturulur onu işleyeceğiz. Bunun için Line Tool aracına ihtiyacımız var. Projemizin boyutu beş yüz on ikiye beş yüz on iki olduğu için, e, bu Line Tool aracıyla çizdiğimiz çizgi iki yüz elli altı boyunda olması lazım. Şöyle yukarıdan bir dikey indirelim. Ondan sonra bakalım. Seçim aracını seçmemiz gerekiyor bu arada. Sağ taraftaki Object panelinin içerisindeki özellikleri görmemiz için. Burada genişlik ve yükseklik var. Yüksekliğimizin iki yüz elli altı olması gerekiyor. Align panelinden de Align to Stage'in açık olması lazım. Stage'in. E, ortalayıp yukarıdan da hizaladık mı? Bu tamam. Bunu bir sembole dönüştürmemiz lazım. F sekiz klavye kısa yolu veya Modify panelinin altında Convert to Symbol var. Sembole dönüştürdük. Sonra bu orta tarafta duran, e, şeyi en altta koymamız gerekiyor ki sağa doğru çevireceğimiz için saat yönünde bize yardımcı olsun. Şimdi bu sembolümüz oluştu. Yapmamız gereken şey Kontrol C, Kontrol Shift V ile bundan bir tane kopya almak. Q'ya bastım bu arada bu kısmı açmak için. Bunu söylemeyi unutmayalım. Buradan bunu döndüreceğiz. Bu döndürme şeyini seçmek de bir hayli zor. Yapana helal olsun. Bir düzeltmiyorlar bunu. Heh. Geldi. Kontrol Shift C, pardon, Kontrol C, Kontrol Shift V. Tekrar aldım. Evet, oluşturdum. Başardım sonunda. Kontrol A ile seçtim. Kontrol C, Kontrol Shift V. Döndüreceğim bunu tekrar. Q'ya bastım. Döndürdüm. Alt tarafa da aynısını aldım. Tamam. Sağda ve solda çıkan beyaz çizgileri görüyorsanız tamamdır demek bu yani. Hani tam hizadasın demek şu an. Ama ben ne yazık ki yapamadım. Tableti kullandığım için biraz zor oluyor. Tamam. Şimdi oldu. Yine aynı şekilde Kontrol A, C, Kontrol Shift V. Bunu da döndürüyoruz. Bu şekilde. Nereler kopyalandı? Buradaki. Zaten belli oluyor. Buradaki. Buradaki ve buradaki. Bunları da tekrar seçiyoruz. Kontrol C, Kontrol Shift V. Son aşama burası. Bunu da şu şekilde göz kararı ile Olacak şekilde yapıyoruz. Şimdi bu bize ne sağlayacak? Ben şurada bir yapmış olduğum bir çalışma var. Şöyle frame frame göstereyim. Yani görüyorsunuz değil mi? Burayı hizalamışım. Bunun ucunu buraya, bunun ucunu buraya. Bu istisna. Hani e, parıldama efektlerinde bu hep olmaz. Bazı yerler çizginin dışına çıkar. Kılavuz çizgilerinin. Bu şekilde bir efektimiz var. Tam çalıştığı hali de bu. Böyle. Şimdi şunu göstermek istiyorum. Sembolün içerisine girdiğim zaman ben bunun stroke size'ını on iki yaparsam burada da on iki olur.